Herkese benden selam. Bugün Regensburg Döner Turu'nun 3. serisini çekiyoruz. İlk yerimiz Luna Börek Kafe. Heyecan var mı gençler?
Var tabii.
Biraz biraz var.
İyi, o zaman başlayalım. Çok fazla uzatmadan girelim içeri. Merhaba Olcay abi, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Olcay abi, sana zahmet bize güzel bir döner hazırla. Onu da 3'e bölelim değil mi?
Aynen, üçe bölelim, paylaşalım.
Bir tane döner yapıyoruz, üçe bölüyoruz size.
Aynen, bir tane döner yap Olcay abi, sana zahmet. Onu da 3'e bölelim. Kardeş payı kardeş payı yeriz. Nasıl Olcay abi, işler nasıl?
Güzel işler.
Kaç
İşler belli işte, sattık epey.
yıldan beri işletmeniniz var?
2 yıldır yapıyoruz. 2 yıldır bu işi yapıyoruz. Memnunuz. Şimdilik her şey güzel geçiyor. Yani temiz bir hizmet vermeye çalışıyoruz. Hijyenik el emeği yapıyoruz her şeyi.
Döner ne eti Olcay abi?
Döner gördüğünüz gibi %50 tavuk, %50 hindi. Urkundesi orada gözüküyor.
Çok iyi. Başka neler satıyorsun Olcay abi? Neler var? Nasıl bir ürünleriniz var? Neler satıyorsunuz?
Ürünlerimiz bayağı yelpazemiz geniş. Nugget satıyoruz, dürüm satıyoruz, falafel satıyoruz.
Bak, döner, dürüm, pizza dışında
Pizza dışında bizim pizzamız var ayrıca.
simitler var, börekler var.
Simit var, börek var, kahvaltı da veriyoruz.
Zaten normalde burası börek kafe.
Tabii Luna Börek Kafe diye açtık. Sonra döner ondan sonra geldi. İlk başta biz kahvaltı, simit, menemen, sucuklu yumurta bu ağırlıklarla başladık.
Aynen.
Ondan sonra baktık talep var, döner döner soruyorlar çok. Ondan sonra döner de koyduk.
Çok iyi. Zaten buralarda bir dönerci lazımdı.
Tabii. İshakstraße 45 numara adresimiz. Regensburg Nord bölgesindeyiz. Terasımız var, oturma alanımız var, park yerlerimiz mevcut.
Ya bu muhitte bir tane dönercinin açılması çok iyi olmuş Olcay abi. Çünkü etrafta çok yaşayan insanlar var. Çok büyük binalar var. Bir tane döner olması çok iyi.
Aynen. Bir de Gewerpark da yakın biliyorsunuz.
Evet.
Sizin döneri de unutmayalım, yapalım bu arada.
Tabii Olcay abi, zaten maşallah nar gibi kızarmış.
Tabii döneri unutmayalım.
Evet, şimdi dönerimizi aldık. Üçe böldürdük. Ve üçümüz de tadımızı yapacağız birazdan. Şöyle paylaştıralım. Batuhan'ım bu senin. Faruk'un buyur. O en okkalısı da <laughs> Faruk'un hakkıymış. Faruk'un çek şöyle, sen çek al. Tamam. Şimdi hep birlikte ilk ısırığımızı yapalım.
Bir tadına bakalım.
Bismillah.
Bismillah.
Benim çok hoşuma gitti.
Bence sosu baya güzel. Kendisine özel bir sos galiba. Ekmeğin çıtır olması da iyi olmuş. Etin bir de urkundesi var özel. Bence iyi bir döner.
Sos gerçekten farklı ya. Bir garip, farklı bir güzel bir sosu var.
Valla döner etinin sosu da güzel. Eti de lezzetli, ekmeği de çıtır çıtır olmuş. Ben çok beğendim, çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar, ikinci durağımız Koros. Burası da Regensburg'un en sevilen dönercilerden bir tanesi. İkinci tadımımızı burada yapacağız. Hadi girelim içeri. Merhaba, kolay gelsin.
Aa, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz abla?
Nasıl? İyiyim, sağ ol. Sizi sormalı.
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Abla, Regensburg'un en sevilen dönercilerden bir tanesine geldik. Koros Döner'e geldik.
Sağ ol. Teşekkürler.
Bize orijinal Koros döneri yaparsan seviniriz. Sizden bir ricamız, döneri lütfen 3'e bölün. Hepimiz tadımlık yiyeceğiz.
Tamam. Hangi etten istersiniz?
Et.
Tavuk mu, süt dana mı, sucuk?
Ha, onları da söyleyeyim. Tavuk var, süt dana var ve sucuk var.
Evet.
Biz hangisini alalım beyler, hangisini alalım?
Süt dana yapalım.
O zaman süt danası alalım.
Tamam. Her şey olsun.
Nelerin var abla? Soslarınız kendinize mi ait?
Evet, sosları kendimize ait.
Gördüğünüz gibi burada o kadar çok çeşit sos var ki yani insan hangisini seçeceğini bilmiyor.
Mermaz. Ya.
9 tane sos var. Tezgah müthiş zengin gözüküyor. Salatalar taze taze kesilmiş.
Ya.
Müthiş mezeler var. <clears throat> Artı burada günlük taze ana yemekleri de yapılıyor.
Ya. Kol ببری یکم. نزدیک کن.
Ev yemekleri var gördüğünüz gibi. Yani çok güzel bir tezgah var. Ama bizim konseptimiz döner ve biz güzel bir Koros döneri yapalım.
Sağ ol.
Ayrıca Koros'un ekmekleri taze yapılıyor. Önde fırın var. Buradaki çalışan arkadaşlar ekmeğini, lavaşını taze yapıyor ve çok güzel dönerle beraber müthiş bir lezzet çıkartıyorlar. Kaç seneden beri var abla Koros lokantası, restorantı?
Biz Ağustos'un 11'i tam 10 seneye dolduruyoruz.
Wow, 10 sene.
10 seneye dolduruyoruz. 11'e doğru gidiyoruz.
10. yılı kutlarız değil mi?
Evet, yapacak.
10. yılı bir Tarkan'ı falan getirirsiniz. Tarkan.
Bakarız. <laughs> İnşallah.
Evet, burada farklı organizasyonlar da oluyor.
Bakın.
Çok büyük bir alan. Yaklaşık 60-70 kişinin sığabileceği bir restoran. Ustam dönerimizi hazırlıyor. Ustam,
Welche Soße mag sein?
welche Soße würdest du uns empfehlen?
Allah sabır.
Also, ich habe einmal Knoblauch, Cocktail, scharf, Curry, Basilikum, scharfer Schmand, Ayvar, Honig, Senf oder Joghurt Klassik.
Maşallah, maşallah. Wow.
Ich würde eine Kombi von drei Stück nehmen. Ich würde einmal Ayvar mit drauf, einen leichten scharfen und Knoblauch.
Okay. Okay, dann.
Ist in Ordnung? Ansonsten Salat alles?
Okay, perfekt. Ja, aber ganz wenig Salat bitte.
Maşallah maşallah. Çek Faruk'un döneri. Çok güzel bir döner. Şöyle göstereyim. Şimdi bu döneri üçümüz tadacağız. Bunu üçe üçe bölmemiz lazım. Zaten bunu var ya 3 kişi yese doyar kesinlikle. Çok okkalı bir döner yaptı arkadaş. Ama şunu söylemem lazım. Regensburg'da çok güzel dönerciler var ama döneri en çok bol koyan hani iki kişiden bir tanesi sizsiniz.
Teşekkürler.
Gerçekten döneri çok bol koyuyorlar. Yani içine nereden baksanız <laughs> 1 kilo et koyuyorlar. Acıktık mı Batuhan? Gel sen öyle aç, öyle aç gördüm ki seni. <laughs> Öyle aç eridi çocuk ya.
Sıcaktan galiba, sıcaktan.
Evet, ilk tadımımızı yapacağız. İlk ısıra bayağı heyecanlıyım.
Baş bismillah.
Çok güzel gözüküyor. Hadi bismillah başlayalım.
Ben çok acıya gelemiyorum.
Batuhan iptal.
Ya bütün acılar bana geldi.
Benim acılar burada duruyor. Ama aldım tadını.
Eti güzel. Eti güzel ama acısı çok acı.
Ayran al.
Evet, Batuhan bir acı krizi geçirdi kısa. Acıya çok gelemiyor. Ben çok severim acıyı. Faruk, sen aran nasıl acıyla?
Aram çok yok ama sıkıntı yok şu an için.
Ben çok severim ama çok güzel döner. Gerçekten çok güzel.
Sosu güzel. Sosu güzel ama çok acı.
Sence Faruk nasıl, güzel mi? Sen madem acı sevmiyorsun niye aldırdın ki? <laughs> Bir de
Ben
<laughs> acısı bol olsun diyor. <laughs> Acısı bol olsun diyor. <laughs>
aslında orada şey yapmıştım, göz hareketi yok yok diyormuştum ama görmedim.
Hadi ya, ben de gözüne bir şey karşı zannettim. Beyler nasıldı sizce?
Güzel sosu falan. Eti sosu karışımı güzel. Yani kombinasyon iyi.
Benim çok hoşuma gitti gerçekten. Ya ekmeğini kendisi yapması çok güzel. O zaten çok büyük bir avantaj.
Batuhan iptal.
Yanındaki arkadaş da Allah.
La ben pek zorlanmayacağım. Eti çok güzel, dana süt eti dedik değil mi? Çok güzel.
Süt danası, süt danası.
<laughs> Süt danası ha, tamam. O çok güzel et.
Ayran iç ayran.
<laughs> Lan şey yaptı. Sen nasıl acıyı yemiyorsun ki? Çok acı da değil ha.
Bana çok acı. Bilmiyorum, bütün acılar bana gelmiş de olabilir.
Olabilir de.
Nasıldı? Güzel miydi?
Çok güzeldi Raziye abla. Çok beğendim. Zaten dediğim gibi ekmeği taze, döner eti çok güzel. Bir de her şeyinden bol bol koyduğu için çok iyi doyduk. Burada bir hanımefendi daha var. Şu tezgahı çek Batuhan. Bu tezgahın eseri bu hanımefendiye ait. Şimdi kendisi geliyor. Bu hanımefendiye ait. Bir şey demek ister mi kendisi?
Benim annemdir.
Bir şey demek ister misin ablacığım?
Ya.
آه.
Çıkın çıkın gelin.
هر چی دوست دارین بیاین اینجا، غذای ایرانی هست، ترک هست، هندی هست، هر جور که دوست دارین بیاین بخورین. Çıkın çıkın gelin. Güzel yemekler var. Turkish, Indish, İran yemek, her şey var.
Ellerinize sağlık. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Razı olun. Tekrar teşekkür ederim. Çok güzeldi. Şimdi son bir sözümüz daha var. Ondan sonra çıkacağız. Burada sucuk döner de yapılıyor. Benim bildiğim kadarıyla Regensburg'da yapan ve çevresine yapan yer yok. Varsa lütfen yorumlarda bizi düzeltin. Sucuk döner de gerçekten büyük bir alternatif. Şimdi lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Diğer dönerci arkadaşlara gideceğiz. Son durağımız var. Hadi gidiyoruz. Evet, şimdi son durağımızdayız. Neredeyiz? Hayati Usta Grill'deyiz. Burası 3. durağımız. Burayı da çektikten sonra bitireceğiz. Burası da Regensburg'un en sevilen, beğenilen dönercilerden bir tanesi. Tam Regensburg'un içinde değil, biraz dışında ama burayı da çekmek istedik. Kolay gelsin ustam.
Eyvallah, hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Ustam, bize bir tane döner yap.
Tamam.
Hayati Usta usulü olsun. Kendi özel soslarını kullan.
Eyvallah.
Özel baharatlarını kullan. Onu da sana zahmet 3'e böl. Çünkü üçümüz yiyeceğiz.
Tamam.
Üçümüz paylaşacağız. Onu 3'e kesmeni istiyoruz.
Tamam.
Ustam, kaç seneden beri işletmem var?
Ha, yaklaşık 1,5 sene kadar oldu. Ben bildiğin gibi BMW'de çalışıyordum.
Hiç bilmiyordum. <laughs> Bilmiyordum ben de.
O zaman bu sırada öğrenmiş oldum. 1,5 seneye geçti aşağı yukarı. Yaklaşık 2 seneye yakın diyeyim. 2 senede 2 sene yakın bu işi yapıyorum. Memnunum. İşimi seviyorum. Yani dönerimi seviyorlar, soslarımı seviyorlar. Arkada bir tane müşterim var. Ona da sorabilirsiniz. Du kannst auch zu ihm nachfragen, wie der Döner schmeckt.
Sor Batuhan'a.
Also, ich würde erstmal fragen, wie finden Sie den Döner? Geschmack?
Super. Der Beste, was es gibt.
Weißt du, was gibt?
Ja.
Wie finden Sie die Soßen oder die Zutaten und der Brot dazu?
Alles gut, alles gut. Alles gut. Frische Qualität.
Und frische Qualität.
Frische Qualität.
Ich sehe von hier, die verkaufen auch Pommes, Falafel. Wie finden Sie, wie schmecken die auch? Haben Sie das schon mal getestet?
Ja, das, also ich muss sagen, mir schmecken's.
Die schmecken.
Mir schmeckt's. Was ein anderer wieder sagt, ist was anderes. <laughs>
Ja, okay.
Uns wurde der Laden empfohlen und deswegen wollten wir ein kleines Video drehen. Wir haben einen YouTube-Kanal. Wir machen jetzt ein kleines Video von Hayati Imbiss, Hayati Usta.
Ja.
Und deswegen wollten wir fragen, ob Sie schon mal den Döner probiert haben, wie es euch schmeckt.
Öfter, öfter schon.
Sehr gut.
Öfter schon.
Okay, dann probieren wir es auch.
Ich bin sehr zufrieden.
Okay, freut uns. Dankeschön.
Also.
Evet, duyduğunuz gibi buranın müthiş bir hayran kitlesi var. Çok sevilen bir Imbiss. Küçük bir Imbiss, gördüğünüz gibi küçük bir araç. Ama bu köyün ve çevrenin, bu köyde ve çevrede çok seviliyor, tutuluyor. Evet, gördüğünüz gibi küçük bir araç içinde döner satılıyor ve burada gördüğünüz gibi döner dışında da birkaç yemekler satılıyor. Burada ve çevrede çok seviliyor burası. Biz de şimdi tadımımızı yapacağız. Dönerimiz nar gibi kızarıyor.
Ya Allah, Bismillah.
Menüyü genişletiyorsun. Bu işin yolu <laughs> lokanta gözüküyor.
Evet. Geldikleri zaman bazı çocuklar geliyor, öğrenciler geliyor. Pommesin yanında başka bir şey yiyebilir miyiz diyorlar. Ben de işte chicken nuggets olarak onu sunuyorum.
Güzel yapmışsın. Müşterilere güzel bir hizmet olmuş. Güzel bir alternatif. Biz ama senin dönerini yemeye geldik. O yüzden güzel bir döner bekliyoruz senden.
Eyvallah.
Hayati Usta döneri böyle gördüğünüz gibi.
Ama bu bize özel küçük porsiyon.
Evet, bu bize özel küçük porsiyon. Çünkü ustamıza dedik ki dönerleri bize 3'e böl dedik. O da sağ olsun bizim için özel böyle bir küçük bir döner yaptı. Göm Faruk, göm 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 göm. Oh.
Bunların hepsi acı oluyor değil mi?
Amca benimkisi sadece domates soğan olsun. İki sostan da alabilirim.
Seninki domates, soğan, iki sosu alıyorsun. Acı atmıyorum. Acı olmasın değil mi?
Acı olmasın. Evet, Hayati Usta'nın da dönerini yedik. Sadece gerçekten çok güzeldi. Çok beğendim. Sosları zaten dediğim gibi kesinlikle Regensburg'da veya birçok şehirde bulamayacağınız sos. Çünkü sos zaten Hayati Usta'ya ait bir sos. Ben çok beğendim. Çok güzeldi. Arkadaşlar siz nasıl değerlendirirsiniz?
İyiydi. Şeyi ben en çok o sosuna takıldım. O sos güzeldi, bayağı iyiydi. O tavuğun şeyi tadı var. Bir de o sos üstüne güzel bir kombinasyon. O bayağı iyiydi.
Allah razı olsun. Ya,
Ben etini beğendim. Eti güzeldi. Tavuk eti ben severim zaten. Sosu kendisini belli ediyordu yerken. Ama ben en çok sevdiğim şey etin diyorum. Ekmeğin çıtırlığı. Yani o çıtır ağızda böyle çıtır ses gelince o benim hoşuma gidiyor. O bayağı iyi yapıyorsunuz.
ette sadece tavuk değil, hindilerde tavuk karışımı. Genellikle de çıtır çıtır ekmeğin çıtır çıtır olmasına dikkat ediyorum.
Çıtır çıtır olması güzel oluyor.
Genellikle de bazı arkadaşlar, müşteriler öyle diyor. Çıtır çıtır olsun diyor. Onun için pommes herkese öyle istiyorlar.
Aynen öyle ısırınca böyle bir ses çıksın.
Gerçekten çok güzeldi. Çok beğendik. Ustam eline sağlık. Bu tür videoların devamını gelmek istiyorsanız yorumlara yazın. Bizi takip edin, bizi beğenin, bizi destekleyin. Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Buralara kadar geldiğiniz için ben hepinize teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. İnşallah iyi yorumlar alırız diye düşünüyorum. Görüşmek üzere.